Adana'da 15 Mayıs'ta saat 9.30 sıralarında Yüreğir ilçesi Haydaroğlu Mahallesi 328. sokaktaki hurma bahçesinde boğazı kesilmiş halde bir erkek cesedi bulundu. Edinilen bilgiye göre bölgede yürüyüşe çıkan bir kişi çalıların arasında hareketsiz yatan şahsı görünce polise ihbarda bulundu. Bunun üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibinin kontrolünde yerde yatan şahsın boğazı kesilerek öldürüldüğü, beyaz eşya tamircisi Emrah Baysal olduğu belirlendi. Baysal'ın cesedi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis bölgedeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri çevredeki güvenlik kameralarını inceledikten sonra Baysal'ın son olarak Hazar Ç ile görüştüğünü tespit etti. Hazar Ç. olay günü ilk olarak arkadaşı Sercan Ö'yle irtibat kurduğu, ardından Baysal'ı cep telefonuyla arayarak Haydaroğlu mahallesindeki bir bahçeye çağırdığı, daha sonra şüphelilerin Baysal'ın geldiği hafif ticari araca bindiği, cinayetinde bu araçta işlendiği ortaya çıktı. İki şüphelinin daha sonra Baysal'ın cesedini aynı araçla yakındaki başka bir bahçeye götürdükleri, burada saklamak için üzerine çalı attıkları tespit edildi. Yapılan çalışma sonucu adresi belirlenen Hazar Ç. polis tarafından suç aleti bıçakla birlikte yakalandı. Gözaltına alınan şüpheli Hazar Ç. emniyetteki ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkartılan şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kim yaptı?
Cinayeti sen işlemedin mi?
İşlemedim. Niye gözaltına alındın peki?
Neden gözaltına alındın peki?